Klasik olarak futbolun gergin iklimi daha da gerginleşti. Özellikle Fenerbahçe, Trabzonspor Fenerbahçe maçının ardından. Şimdi şöyle yapalım. Biraz süreci de konuşalım. Yani sevgili Emre Bol, olaylar, gözaltılar, tutuklamalar, açıklamalar. Geldiğimiz noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Rezalet. Yani hiç, e, yani şu, şu, şunu söylesem katılır mısınız bana? Bu sezon yani Türk futbolunun en kara sezonlarından bir tanesi oldu desem. Bak değil mi? Yani insanlar, sokaktaki insanlar da böyle söylüyor. Ne yazık ki çok kötü bir sezon geçiriyoruz Türk futbolu adına. Yaşanmamış hiçbir şey kalmadı neredeyse.
Maalesef.
Hakem dövüldü, işte kavgalar, dövüşler, e, maçtan çekilen e, takım, namağlup takım, e, mağlup olan takım. Yani böyle hep sıkıntılarla dolu bir sezon geçiriyoruz. Ve hala sorumluların yerlerinde oturmasına inanamıyorum ben Erbatur. Yani ben utanırdım, üzülürdüm, yapmazdım, devam edemezdim. Yani bu kadar çok hatanın yapıldığı, hem hakem hatası, hem yönetici hatası, hem futbolcuların hataları üst üste geldiği bir sezonda ben daha önce yaşamadım. Çok kötü bir sezon geçiriyoruz. Şimdi de tabii karşılıklı atışmalar başladı.
Hı hı.
Malum maçtan sonra. İki tarafa da bakıyorum. İki tarafın da kendini haklı gören taraflarından alıp konuşmaları beni rahatsız ediyor. Ben bir insani vicdan bekliyorum her iki taraftan da. İki tarafın da hataları var çünkü. Fakat kimse benim hatam demiyor. Herkes hatayı karşı tarafta aramaya başlıyor ya. İşte orası beni çok rahatsız ediyor. Ya lütfen yapmayın etmeyin. Biz de şurada bir hata yaptık. Biz bunu yapmasaydık esasında şu olmazdı. Demek yerine bütün hatayı karşı tarafa yüklemek yanlış bir yaklaşım bana sorarsan. Onun için e şimdi Fenerbahçe tarafından konuşsak vay efendim Fenerbahçe tarafından konuştun. Trabzon tarafından konuşsak vay efendim Trabzon tarafından konuştuk diye eleştiriyoruz. Ortadan konuşuyorum. Hep öyle yaptım pazardan beri. Pazar gününden itibaren hep böyle yaptım. Bu sefer de iki takım taraftarın hışmına uğradım arkadaş. Ya ben gördüğümü söyleyeceğim tabii ki, sizin istediğinizi söylemeyeceğim ki. Benim öyle bir tarzım yok zaten. Ben sana bana hiçbir şey söylettiremezsin. Bir başkası da bana hiçbir şey söylettiremez. Dolayısıyla işler nereye varır, nereye gider merak içinde bekliyorum. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu bu perşembe sevkleri attı ileriye.
Hı hı.
Biraz daha zaman kazanmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Ee, zaman kazanılacak da bir durum yok esasında Erbatur. Şöyle söyleyeyim sana. Suç var, cezası var. Suç var, cezası var. Hepsinin karşılığı var. Fakat Cümlelerimi dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Ne tarafa ne yapacaklarını, nasıl davranacaklarını, kimseyi küstürmeden bu işin içinden nasıl çıkacaklarını düşünüyorlar bence. Bu da çok yanlış. Ver kardeşim sen cezanı. Herkesin karşılığı olan cezayı ver. Şimdi diyor ki futbolcuyu sen şey taraftarı futbolcu nasıl saha içerisine döver?
Hı hı.
Değil mi? Taraftarın sahada ne işi var abi? Şimdi bir yerleşim planı var değil mi statlarda? Taraftarlar yukarıda oturuyor, seyrediyorlar. Onlar izleyici kısmındalar. Bir de sahada oynanan bir oyun var. Orada futbolcuların yeri, teknik heyetlerin, hakemlerin falan olduğu yer. Senin aşağıda ne işin var arkadaş? Sahaya niye atlıyorsun sen ya? Senin oraya girmen yasak. Hep ben şunu söyledim. Bin kişilik bir grup diyelim dedim. Suları attılar, işte yabancı maddeleri yağdırdılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. E otuz dokuz bin kişi ne olacak? Aklı selim de bir otuz dokuz bin kişi var orada. Ben nasıl bütün Trabzon halkına mal edebilirim bunu yani? Bir Trabzon böyle falan. Böyle bir şey olur mu ya? Bin tane su, o da kabadayı söylüyorum ha hesabı da. Çünkü her taraftan su atıldığı için o su atanlar bir bin kişi eder herhalde stadın bütün etrafı. Bir de sahaya atlayan bir grup var. Onlara topladığım zaman bin kişilik bir grup var. Bu bin kişilik grubun yüzünden ben Trabzonspor'a nasıl suçlayabilirim tamamen? Çünkü otuz dokuz bin kişi orada oturmuş. Ya onlar da aşağı inseydi ne yapacaktın abi? Ha? Ama aklı selim bir otuz dokuz bin kişi var orada. Ayrıca aklı selim bir yönetim var. Fenerbahçe yöneticilerini almışlar, beraber iftar yapmışlar, güzel aklı selim açıklamalar yapmışlar. Galatasaray bizi ilgilendirme, biz kendi işimize bakacağız demişler. Ortamı yumuşatmaya çalışmışlar. Değil mi? Böyle bir durum var. Öte yandan Fenerbahçe yönetimi de aynı şekilde açıklamalarla, konuşmalarıyla ortamın gerilmesine engel olmaya çalışmış. Ama bir şey yaşanmış ortada. Şimdi diyor ki kafası, yerde yatan adamın kafasına yumruk atıyorsun. Tekme atıyorsun. Atar abi adam. Adam orada ne yaptığını bilmiyor anda kafa gitmiş artık herif. Oosterwolde'nin. Bir saldırı var kendilerine karşı. Aynı şekilde Osayi Samuel. Bir saldırı var. Batshuayi. İnen bir grup var aşağıya. E diyorlar güvenliklere bıraksaydın. Kardeşim güvenlikte bu adam bıçakla elinde sahaya inmiş. Bir tanesi sopayı almış. E ne yapacağı belli değil. Neresine vuracağı belli değil. Hiç olaylarla, bak olaylarla alakası olan adamları ayıralım tamam. Mesela Osayi Samuel değil mi? O, gitti, o da gitti vurdu. Oosterwolde gitti vurdu. Bunlar olayların içindeki adamlar değil mi? Peki bir de olayların dışındaki adamlar var abi. Livakovic ne yaptı sana? Adam soyunma odasına giderken geldin arkadan patara kütere adama daldın. Sana yani. Livakovic ne yaptı? Ya da İsmail Hoca'nın oğlu. İsmail Kartal'ın oğlu her tarafı kafası gözü şişmiş çocuğun ya. Ne yaptı sana? Hiçbir şey. Herhangi bir karşılık verdi mi? Vermedi. E, karşılık veren de var, karşılık vermeyen de var. Bu arada bak arkadaş, herkes birbirinin heykelini yapmaya başladı. Yok işte o sahayı vururken şöyle bir heykel, öteki tarafta Trabzon'da vururken bir heykel, ötekisi bayrağı kaldırmış vururken bir heykel, resimler mesimler falan yapıyorlar. Şu ortamda heykelin dikilmesi, grafitinin duvara yapılması gereken bir tane adam var, o da Eren.
Eren. Değil mi? Şimdi ama sen Egemen'i konuşuyorsun. Ama Egemen de böyle yaptı. E bir de Eren'i konuş. Fenerbahçe tarafına söylüyorum. Ya ne kadar güzel adammış der. İyileri de biraz öne çıkartalım değil mi? Kötü de o bana vurdu, o da ona, o ona ne güzel vurdu. Öyle onu değil, onları at dışarı at. Onları konuşma. Onları büyükleştirme. Ben dövdüm, sen dövdün moduna getirme kimseyi. Burada daha değerli bir şey var. O değerli şey konuşan yok.
Bir de sevgili Ergin şöyle bir durum var. Her tüm takımlardan bağımsız söylüyorum. Tüm takımlar dahil söylüyorum. Bir şeyin yanlış olduğu söylendiğinde e o zaman da siz şu yanlışı yapmıştınız.
Ha.
Başka bir şeyin gerçekten yanlış bir olay var. Yanlış olduğunu biliyorsun. Onunla ilgili bir şey söylenmiş. Ya bak zamanında da şu yanlış yapılmıştı. Bu bizim özellikle dijital medya ile beraber D N A sarmalımıza eklenmiş yeni bir gen parçası olarak ben bunu niteliyorum.
Evet. Doğru.
Ve bu bizim sarmalımızı bozdu. Artık itidalli olmayı, empati yapmayı, iyiden doğrudan yana olmayı bıraktık. Bizim takımımız yapıyorsa doğrudur, karşı taraf yapıyorsa yanlıştıra geldik.
Evet.
Bu bakış açısını kökten değiştirmediğimiz sürece şu girdaptan da çıkamayız korkarım ki.
Onu yapmak isteyen insanlar oldu. İki camiada da fark ettim onu. Onların da neyle karşılaştığını da fark ettim. Şimdi oraya geleceğim. Bir kere ilk biz pazar günü yaşandı hadise. Pazartesi günü burada program yaptık. Orada fikirlerimizi söyledik ve benim ilk cümlem gerçekten anlamlandıramıyorum. Anlamıyorum. Yani buraya gelmesini, işin boyutundan çıkmasını, bugün itibariyle de tamamen e, ekseninden çıkmasını bambaşka bir yere gitti. İşte e, bir tarafta şehir savunması, bir tarafta ligden çekilmeye kadar çok anlamlandıramadığım, bakın ilk defa olmadı. Değil mi? Bir, bir sürü bu tarz maçlarımız var oldu. İşte bunun ceza yönetmeliğinde karşılığı belli. Bunu bu kadar dallandırıp budaklandırmanın anlamı yok. Bunun kararı geciktirildikçe herkes kendi e, alanını genişleterek olası cezaları da e, ön almak adına e, olayı bağlamından çıkarmaya başlıyor. Şimdi hafta sonu maçları olsaydı, milli ara olmasaydı, şimdi tedbirli sevkler var değil mi? Cezalar açıklanması lazım, maçlar var, olacaktı.
E, tedbirli var, tedbirsiz, tedbirsiz var.
Tedbirsiz var, tedbirli var. Şimdi sarkıttığınız zaman siz bunu, uzattığınız zaman, adını koymadığınız zaman yine taraflar bunun önünü almak için yine bağlamından çıkarmaya başlayacaklar işi. O gün e, Emre Bol açtı pencereyi, kapıyı, biz devam ettik. Şimdi kırk bin kişi var. Yuvarlak rakam verdik. bin kişi dedik. Hı hı. sekiz yüz ya da bin yüz fark etmez. bin üzerinden konuşalım. Bu stadın yüzde iki buçuğuna tekamül eder. Şimdi yüzde iki buçuk üzerinden konuşmamız gereken yapılan hatanın bu tarafta yüzde doksan yedi buçuk var. Bakın yüzde doksan yedi buçuğu da bunun içine kattığın zaman bu bir kere haksızlık olur şehre. Niye? Şimdi bugün Trabzon'daki bu oran buysa, hadi ben kendi memleketim diye örnek vereyim. Elazığ'da da budur. Kayseri'de de budur. İzmir'de de budur, yani şehre özel bir şey değil. Ha, bunu Bir paket yaptığın zaman karşı taraftan bir cevap ve infial geliyor. Ama aynı şekilde şehri genelleyen e, hani oradaki olaya dahil olan sahaya inen ya da su atan bin kişiyi genelleyip bütün şehri e, bu kapsamın içine sokan da aslında karşı tarafta yüzde iki buçuk. Yani e, işte şehir şöyle, şehire böyle olsun, Trabzon'a şöyle olsun diyen de çok azınlıkta aslında. Bu azınlığı da sen büyütüp komple bütün bakış açısı böyleymiş gibi baktığın zaman o zaman da problem var. Bak iki taraf için şunu söyleyeyim. Ee, burada meşru müdafaanın ötesine geçen, nefsi müdafaanın ötesine geçen tekmeyi konuştuğu zaman Emre bu. Hani Fenerbahçe penceresi Hı. olarak bakıyorum. Yağıyor buradan mesela Fenerbahçe'de. Sen savunsana, sen niye böyle senin söylediğim konuyla ilgili. Öbür taraftan mesela Erdal Hoş, Erdal abi burada bir öz eleştiri yaptığı zaman sahaya girene, su atana, yani e, tuzağa düştünüz diyerek hani kitleye e, dahil olan kitleye bir eleştiri yaptığı zaman bu sefer Trabzon tarafında. Olur mu böyle işte şehri takımı korusana falan. Bakın saflar bu kadar ayrıldığı zaman yüz kişi buraya yüz kişi buraya geçip diğer tarafın kabahatlerini anlatmaya, sen hatalısın demeye başladığın zaman daha da keskinleştirirsin ve mesafe açılır. Bu yüzer kişilik ekibin içerisinden birileri diğer doksan sekizine doksan yedisine diyecek ki birkaç kişi, arkadaşlar bakın bizde de şu var. Bu da diyecek ki bizde de bu var. Bunlara kulak verdiğimiz zaman ya bu ne diyor acaba, gerçekten böyle bir şey mi? Biz de bir öz eleştiri yapmalı mıyız dediğin andan itibaren sorunu çözmeye başlarsın. Ama biz yüzde yüzünü istiyoruz.